Aa.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Facecam oynuyoruz. Hadi Ege gir.
Başlayayım mı videoya?
Başla.
Başlatıyorum, başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in bilmem ne bölümündeyiz, hatırlamıyorum.
Minecraft ve Hunger Games'in
Çok uzun zamandır video gelmiyor. Age of Minecraft serisi de bitti. Bu videoda bitsin ve bir şey bulduk. Facecam. Facecam'ini çekeceğiz artık tüm video. Hadi bakalım 1, 2, 3.
2, 3. Girelim bakalım. Neredesin?
Ve yeni skinim var benim.
Tamam, gördüm.
Bakın.
Arkadaşlar bize hiç abi ay, hiç video ay Wolverine'ın skin çaldım falan filan demeyin.
Demeyin. Bu Wolverine'ın skin pack'i.
Gir Ege.
Wolverine skin pack yazarsanız çıkar.
Tamam, buzlu map.
Evet. Ya çok güzel bir map'teyiz arkadaşlar bu map'te.
Ama bizim hep video çektiğimizde şey oluyor. Hep ölüyoruz.
Neyse evet, hiç deathmatch'e kalamıyoruz.
Ben bir kere kaldım.
Kaan aslında çok saçlı. Ben Diamond Crack'e gebertmiştim. Ben onu gebertecektim.
Hayır, ben demir kürekle ay ben demir kılıçla seni geberttim.
Ben Demir Crack'leydim. Ay, Diamond Crack'leydim.
Evet. Yani bu da denebilir.
Çok güzel bir skin yani. Evet, çok seviyorum. Bizim arkadaşım Garda vardı biliyorsunuz ki. O da turuncusunu yaptı.
Yani hiç bize şey demeyin.
Çaldım maldım demeyin.
Wolverine abinin skinini çaldım demeyin.
Biz Wolverine abiye sorduk.
Wolverine'ın skin pack'ini aldık yani. Skin
Hayır, biz Wolverine abiye sorduk.
sormadık.
Sorduk.
Sormadık ya, yalan söyleme. Sormadık.
Bir dakika arkadaşlar. Şu facecam'i küçülteceğim.
Arkadaşlar şey ne derler? Aslında o bize söylemedi ama onun skin pack'inde var bu. Onu indirerek de skin pack'te bu olabilirsiniz mesela.
Bu yeterli değil mi arkadaşlar?
Size söyleyeyim, bakın benim skin pack böyle.
Benimki de şu.
Durun.
Zaten ben videoda göstermiştim.
Aynen.
Çok sıkıldık, hadi başlasın ya.
Birkaç dakika var.
Ha arkadaşlar, bu map'e daha yeni girerseniz hadi başlıyor.
30 saniye.
Şu üstten aşağı atlamayın, tuzak.
Kılıç. Iron chestplate.
Ben hiçbir şey aramadım. Oh yeah. Oh, oh, oh. Hiçbir şey alamadım.
Tamam.
Benim baltam var. Neredesin? Öleceğim. Ben adam kesmeye gidiyorum. Neredesin? Geldim geldim.
Öldüm.
Ölmedim.
Öleceğim.
Adama dalıyorum.
Niye beni savunmuyorsun? Ben de o sırada facecam alıyordum. Arkadaşlar bu facecam bu arada iyi mi? Sorun. Söyleyin.
Arkadaşlar benim yemek yemem lazım. Facecam'de çekeyim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Daha video bile çekmedim.
Bye bye. Ben videoyu bitirdim.
Koyacağım mı YouTube'a?
Koyacağım. Koymayacağım.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Şu anda bu map'te çok iyi bir yer burası. Burada bir kere arkadaşımız Diamond set olmuştu. Hileyle tabii.
Bok.
Evet, hileyle Diamond set oldu.
Hı hı. Hile açamaz.
Açar.
Daha hilesi.
Açar. Ben de bir kere kaçtım. Ama yani onda da video çekmiyordum. Hemen gidip adam öldürmemiz lazım. Şu anda bize adam önemli. Şu kafalığı da giyeyim bari. Facecam'den şey oluyor doğru. Facecam'i ben şuraya koyacağım.
Bende.
Hı, böyle iyi. O adam lava düşmüş.
Evet arkadaşlar.
Yazık oldu.
Biliyorsun ki şu an tatil değil. Şu an tüm videolar tatildeyken geliyoruz zaten.
Değil miydi lan?
Çok güzel. Video çekmeyi öğrendiğim için sevinmelisiniz. Eğer bizi takip ediyorsanız tabii ki.
Dice Sword.
Heh. Çok iyi gidiyoruz.
Bok gibi gidiyoruz.
Susar mısın? Videomda küfür etme.
Susmam. Susmam.
Videomda küfür etme. Babama söyle.
Küfür ediyorum ama. Evet arkadaşlar, eğer PlayStation 3'te de video çekilseydi onda da çekecektik.
Çekiliyor.
PlayStation 3'te bilseydik tabii. Çekecektik size Minecraft'ımızı. Evet.
Arkadaşlar kaç kişilik oynardık orada?
Bir üç kişi bu akşam eğer keşke video çekebilseydik bu akşam konuk alacaktık. Değil mi?
Konuk alacağız bu akşam. Ve bu akşam da video çekeceğim.
Çekeceğiz ama tabletten. PlayStation olsaydı PlayStation'da çekecektik.
Arkadaşlarıma selam söylüyorum. Uğur'a, Arda'ya, Berke'ye selam söylüyorum.
Eren'e.
Bir de Eren'e tabii ki de.
Bu akşamki konuğumuz ve Eren. Konuğumuz.
Ege ana. Doğru lan. Adam geliyor. Keser miyim? Keserim.
Kesemezsin.
Keserim.
Bok. Bok yedim.
Sus.
Videonu mahvetmek için diyorum şu an seni.
Videomda babama söyleyeceğim sana.
Adımı kaka. Kaka. Ben bir kere burada Eren'le oynuyordum. <laughs> Sen ölmüştün. <laughs>
Aa, lak. Laka bak.
Na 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 na. İşte bu kattan öleceksin. Na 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 no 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 no.
Düştüm.
Na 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 no no no. Kaç dakika olmuş kan video? Baksana.
Video 7 dakika.
No, no, ben videoyu kapattım bu arada arkadaşlar. Ve bu videoyu koymayacağım. Öldüm çünkü. Ama o videoyu Kaan'ın kanalından izleyebilirsiniz. Niye söylüyorum ki ben? Zaten sana izleyecekler.
Yani. Ana tuzakta kaldım.
No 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 no.
Çok fena bir durum.
Ezik tuzakta kalmış.
İyi çıktım.
Hayır, ezik tuzaktan çıkmış.
Çıktım. Çok iyi bir durum. Çok iyi gidiyoruz. Bir demir sword falan almazlarsa tamam hallederim ama iron sword falan olsa halledemem. Halledebilsem.
Ben çıkacağım.
Evet arkadaşlar. Yapma. Ya yapma. Şimdi anneme söyleyeceğim.
<laughs>
Anneme söyleyeceğim o küfrettiğini. Dünyanın sonu.
Ay sana çok kalmıyor.
Ya burada takılı kaldık. Okum var mı? Okum olsaydı çok iyi olacaktı yani.
Yani. Demir çift var.
Şuraya.
Niye giymiyorsun?
Çünkü ben de aynı chestplate var. Arkadaşlar biz kardeş olduğumuz için aynı anda video çekebiliriz. Çekmeyebiliriz de. Adam help yazıyor. Help ile
Yardım edin diyor.
yardım edin diyor. Evet gördüm de.
Düşüyorsun diye ben öyle ses çıkardım. Ben bir kere burada bir düştüm chest'i alacağım diye.
Ana. Tuzak. Burada değil mi?
Hayır hiç değil. Sadece canım gitti. Tuzak tuzağa düştü. Tuzak tuzağa düştü. Bak zehirlenirsin görürsün gününü.
Tamam. Bu zehirli değil ki.
Zehirli patates. Bazen zehirleyebiliyor ama. Evet, PlayStation 3'te bizim bir köyümüz var orada.
O kadar güzel ki.
Çok güzel. Bir de biz çok güzel bir hikaye yaptık. Neydi? Muhtar mı?
Muhtar Emmi diye bir tane PlayStation'da bizim şey var.
Adam.
Adam var.
Ve Texture Pack oynadığımızda kaydedemiyoruz.
Tablettekinden daha güzel.
Niyeyse.
Yukarıda adam var. Başlıyor.
Pek kaldım.
Of. Ezik.
Bok edik. <gasps> Diyor Sword. Beştir. Çocuk. Daha ye. Bence dalma. O da aynı soğuttuğu yaparsın. Kek ye. Diamond portalı. Kızın insanlar lazım.
Çok iyi lan.
Diamond baltayı al. Daha başka adam yok. Kırıldı. Çık.
Arkadaşlar öldüm. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.